Neden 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 verdiğim bedel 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 verdiğim oyun buyum şuyum buyum marka oyunu bozan koyunu sayan nokta batır batır ketenpereye geldiğim harıl hurul çeken nereye geldiğim sözüm özüm elin güveni olmaz asın kesin basın işim olmaz. Wow wow nereden yükseklerdeyim yine ben değişim dolu yaşasak benden hayatı üstüme feshederken hiç poz vermem ortama takılırım erkenden elini tutmam için daha erken.
Ben daha Yunanistan'la başladım ya ne savunacağım.
Küserim.
Almanya'ya karşı.
Vallahi küserim.
Ananı sikeyim.
Kaymaklı. Kaymaklı. Ben kaymakla sokarım abi.
Lan lan.
Eyvah.
Lan.
Anam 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 anam.
Utku çalmaya geliyorlar senin toprakta.
Oğlum nasıl?
Utku senin topraklar.
Nasıl?
Hello.
Nasıl oğlum nasıl?
Bu orospu çocuğun fokusu var.
Hayır hayır hayır, verme orayı, verme orayı. Bana girecek aşağıdan.
Çabuk bastır, Selanik'e bastır Utku, al araya al, sana bir şey yapamaz İtalya. Utku, al araya al, sana bir şey yapamaz İtalya. Utku Selanik'i al ne olur.
Alamıyorum.
Ya senin askerin niye benim toprağımda Üsküp'te yürüyor?
Merhaba abi.
Belgrad'a son çare. Oğlum British Raj falan geldi, ne oluyor?
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Onlar gelir gider öyle, siktir et onları. Ananı sikeyim Utku, bütün dünya sana düşman.
Komutan kim?
Benim.
Olaya biz el koyduk. Tamam mı baba yiğit?
Savcının bizzat emri var.
E biz boşuna mı buradayız baba yiğit?
Çabuk katıl, kominterne katıl, çabuk çabuk. Çabuk, herkes sana düşman.
Aşağıdan yiyeceğiz bu sefer, aşağıdan.
Utku Antalya'yı unut Utku.
Oğlum almıyor beni.